Etrafındaki o sessizlik, telefonun artık çalmayan suskunluğu, mesajların kesildiği, herkesin birer birer çekilip gittiği o derin, o ağır boşluk, eğer şu an herkesin seni yalnız bıraktığını ve kendini koskoca bir kainatta yapayalnız hissettiğini düşünüyorsan, sakın kapatma. Çünkü bu videoda yaşadığın bu durumun bir terk ediliş değil, tam tersine Allah'ın seninle baş başa konuşmak için hazırladığı çok özel bir davet olduğunu keşfedeceğiz. Bu, sana, üzülme, geçer diyecek basit bir teselli videosu değil. Bu, yaklaşık iki saat sürecek derin bir manevi yolculuk olacak. Ve sana bir söz veriyorum. Bu yolculuğun sonunda, yaşadığın bu yalnızlığın anlamsız bir acı yığını olmadığını, aksine hayatının en kıymetli hediyelerinden biri olabileceğini hissedeceksin. Allah'ın seninle hangi yollarla konuştuğunu, onun sessizlikteki fısıltılarını nasıl duyabileceğini ve bu özel halvet anını, yani bu baş başa kalma durumunu nasıl bir yükseliş fırsatına çevirebileceğini adım adım, delilleriyle birlikte öğreneceksin. Bu video, hayatının en zor dönemini, Rabbinle en yakın olduğun döneme dönüştürmen için sana özel hazırlanmış bir rehber olacak. Buradaki her bir bilgiyi kalbine dokunması niyetiyle senin için özenle derledim. Hazırsan, bu ilahi davetin kapısını şimdi birlikte aralayalım. Peki, neden? Neden sen? Neden birdenbire herkes etrafından çekildi? Bu sorunun cevabı, aslında yolculuğumuzun ilk durağı. Çünkü bu durumu doğru anlamak her şeyi değiştirir. Bazen bu yalnızlık imtihanın bir parçasıdır. Tıpkı bir bahçıvanın daha güzel güller açsın diye solmuş yaprakları ve yabani otları temizlemesi gibi, Allah da senin hayat bahçeni temizliyor olabilir. O sahte dostlukları, o menfaat ilişkilerini, o sana hayrı dokunmayan kalabalıkları bir bir ayıklıyor ki, sen özüne dönebilesin. Bu, bir vefa imtihanıdır. Kimin gerçekten yanında, kimin ise sadece iyi gün dostu olduğunu görmen için bir fırsattır. Bazen de, evet, bazen de bu durum kendi hatalarımızın bir sonucudur. Kırdığımız kalpler, yaptığımız yanlışlar bizi yavaş yavaş bir yalnızlık çemberine hapsedebilir. Ama bu bile bir ceza değildir. Bu, bir rahmet kapısıdır. Bu Allah'ın sana, kulum dur ve düşün kendine gel, yönünü bana çevir, işte tövbe kapısı açık deme şeklidir. O sessizlik, aslında senin pişmanlıklarını ve dualarını daha iyi duymak içindir ve en özel ihtimal, manevi bir arınma ve yükseliş için bizzat Allah tarafından seçilip kalabalıktan izole edilmen, tıpkı en değerli bir mücevherin özel bir kutuda saklanması gibi. Allah seni, dünyanın gürültüsünden, insanların boş laflarından, kalbini yoran her şeyden korumak için seni kendi özel alanına çekmiş olabilir.
Büyük bir göreve, büyük bir anlayışa hazırlamak için, işte bu en hassas anda şeytan devreye girer. Onun fısıltıları zehirlidir ve amacı tektir, seni umutsuzluğa düşürmek. Sana ne fısıldar bilir misin? Birincisi, değersizsin, kimse seni sevmiyor, bak herkes gitti. Bu yalana karşı kalkanın Allah'ın vaadidir. Şüphesiz iman edip salih ameller işleyenler için Rahman olan Allah, gönüllerde bir sevgi yaratacaktır. İnsanların sevgisi geçicidir ama Allah'ın sevgisi bakidir. O seni sevsin, bu yeter. İkincisi, Allah seni unuttu, terk etti, dualarını duymuyor. Bu en büyük yalandır. Bu yalana karşı kalkanın ise şudur: Rabbin seni ne terk etti ne de sana darıldı. Bu ayet, Peygamberimiz en zor zamanındayken inmiştir. Ve şimdi, senin en zor zamanında sana iniyor. Üçüncüsü, bu durumdan asla kurtulamayacaksın, artık hep böyle yalnız kalacaksın. Bu, onun son kozudur. Ama senin cevabın Allah'ın vaadidir. Öyleyse şüphe yok ki her güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Evet, her güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Allah iki kere yemin ederek söz veriyor. Senin de bu yalnızlık gecenin bir sabahı olacak, şimdi düşün. Tarihin en şerefli, en sevilen insanları, peygamberler. Onların hayatına bak. Onların en büyük imtihanları hep yalnızlık değil miydi? Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam, peygamberlik gelmeden önce günlerce, haftalarca Hira mağarasında tek başınaydı. Toplumdan uzak, kendiyle baş başa. Bu bir ceza mıydı? Hayır. Bu, cihanın en büyük görevine, vahye hazırlanıştı. Kalabalıktan arınıp Allah ile baş başa kalıştı. Hazreti Musa, birini kazara öldürdükten sonra yıllarca Medyen'de tek başına çobanlık yaptı. Yapayalnızdı. Ama bu yalnızlık onu olgunlaştırdı ve Tur Dağı'nda Rabbi ile tek başına konuşma şerefine erdirdi. Hazreti Meryem, iftiralardan kaçıp bir kenara çekildiğinde yapayalnızdı. Ama o yalnızlığında melekler onunla konuştu. Ve o, yalnızlığında, insanlığa bir mucize olan Hazreti İsa'yı dünyaya getirdi. Ve Hazreti Yusuf, önce kardeşleri tarafından atıldığı o karanlık kuyu, sonra iftiraya uğrayıp atıldığı o zindan, hayal edebileceğin en derin, en karanlık yalnızlıklar. Ama o kuyuda ve zindanda o aslında hiç yalnız değildi. Allah ile beraberdi ve bu yalnızlıklar onu Mısır'a sultan yapacak olan yolun basamaklarıydı.
Bu büyük insanların yaşadığı yalnızlık asla bir terk ediliş değildi. Tam aksine, büyük bir misyon için ilahi bir hazırlık ve özel bir eğitim süreciydi. Öyleyse şimdi kendine sor, belki de senin yalnızlığın da böyle bir hazırlıktır. Peki, bu ilahi daveti kabul ettin. Yalnızlığının bir hazırlık olabileceğini fark ettin. Allah seninle konuşmak istiyor. Ama onu nasıl duyacaksın? Gökten bir ses mi bekleyeceksin? Hayır. Onun konuşması çok daha zarif, çok daha derindir. İşte Allah'ın seninle baş başa kaldığında kullandığı beş ilahi iletişim kanalı. Gözünü değil, kalbini açma vakti. İlk kanal, en yakınındaki kendi kalbindir. Bazen aniden sebepsiz yere içine bir huzur dolar. Omuzlarındaki o ağır yük bir anlığına hafifler. İşte buna sekinet denir. Yani Allah tarafından indirilen o iç huzur ve dinginlik. Bu, Rabbinin sana, kulum, yanındayım merak etme deme şeklidir. Peki ya ilham? İlham, aniden aklına gelen o parlak fikir, o doğru çözüm yoludur. Şeytanın vesvesesi kalbi sıkar, insanı endişeye boğar. Ama Rahmani ilham kalbi ferahlatır, ufkunu açar. Günlerdir çözemediğin bir sorunun cevabı, duş alırken veya yolda yürürken aniden aklına düşüverir. İşte bu, Rabbinin sana yol göstermesidir. Şimdi senden bir şey istiyorum. Mümkünse sessiz bir yere geç. Gözlerini kapat. Sadece on beş dakika, sadece nefes alıp verişine odaklan. Ve her nefeste kalbinden sessizce şunu tekrarla. Ya Fettah, ey bütün kapıları açan Rabbim, kalbimi sana açtım. Benimle konuş. Sadece bekle. Hiçbir şey beklemeden bekle. Kalbine düşen ilk hisse, ilk düşünceye dikkat et. İşte bu, diyaloğun başlangıcıdır. İkinci kanal, etrafındaki bütün kainattır. Bizim tesadüf dediğimiz şeylerin çoğu aslında Allah'ın planladığı tevafuklardır. Yani mana dolu denk gelişlerdir. Tam umudunu yitirmişken pencerenin önüne konan bir kuşun cıvıltısı sana hayat devam ediyor, umudunu kesme diyor olabilir. Yolda yürürken bir panoda gözüne çarpan tek bir kelime, tam da o an ihtiyacın olan kelimedir. Bir arkadaşının senin durumundan habersiz anlattığı bir hikaye aslında senin sorunun cevabını içerir. Bu işaretleri okuma sanatı farkındalıkla başlar. Acaba Rabbim bana bununla ne demek istiyor diye sormaya başladığın an, etrafındaki her şeyin seninle konuşmaya başladığını fark edersin. Dünya, senin için yazılmış devasa bir mektuba dönüşür.
Düşün ki maddi olarak çok sıkıntıdasın, artık bitti diyorsun. O sırada yolda bir çocuğun elindeki tek bir simidi bir sokak köpeğiyle paylaştığını görüyorsun. O an kalbine bir şey dokunur. Bu bir işarettir. Rabbin sana o çocuğun diliyle diyor ki, ey kulum, rızık benim elimdedir. En az olan bile paylaşınca çoğalır. Sen tevekkül et. İşte kainat böyle konuşur. Üçüncü ve en net kanal, Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an, sadece bin dört yüz yıl önce inmiş bir tarih kitabı değildir. O, canlıdır. Her an, her birimize yeniden iner, yaşamışsındır mutlaka. Çok bunaldığın bir anda, hiçbir niyetin yokken bir sohbet dinlersin ve hoca, tam da senin sorununa cevap olan bir ayeti açıklar. Ya da daha güzeli, kalbinde bir niyetle, "Ya Rabbi, bana bir yol göster" diyerek mushafı rastgele açarsın. Karşına çıkan sayfa o ayet, sanki o an senin için inmiştir. Gözlerin dolar, kalbin titrer. İşte o an Rabbin seninle doğrudan konuşuyordur. Bu yüzden yalnızlık döneminde Kur'an'a daha çok sarıl. Onu sadece sevap için değil, bir mektup okur gibi, Rabbim bugün bana ne diyor, merakıyla oku. O zaman her bir ayetin kalbinin en derin yaralarına nasıl merhem olduğunu göreceksin. Bu videodan sonra güzel bir abdest al, niyet et. Ey Rabbim, şu anki halim sana malum. Kelamınla kalbime bir ışık yak, bana bir işaret gönder. De ve Kur'an'dan bir sayfa aç. Çıkan ayetleri acele etmeden, sindirerek oku, üzerinde düşün. O ayetlerin senin mevcut durumunla nasıl bir bağlantısı olduğunu keşfetmeye çalış. Göreceksin, aradığın cevap orada seni bekliyor. Dördüncü kanal, uyku alemidir. Peygamber Efendimiz, salih rüya, peygamberliğin kırk altı parçasından biridir buyurur. Yani rüyalar, ilahi mesajların gelebildiği özel bir alandır. Özellikle yalnız ve yoğun bir tefekkür halinde olduğun zamanlarda rüyaların daha anlamlı hale gelir. Rahmani rüyalar, uyandığında sana bir huzur ve ferahlık verir, bir mesaj içerir. Şeytani rüyalar ise korkutur, kalbini sıkar, umutsuzluğa düşürür. Aradaki farkı kalbinle anlarsın. Rüyanda gördüğün berrak bir su, sıkıntılarından sonra gelecek ferahlığa işarettir. Gördüğün yemyeşil bir bahçe, amellerinin güzelliğine ve cennete bir müjdedir. Bazen rüyada, vefat etmiş bir sevdiğin sana bir tavsiyede bulunur veya bazen sorduğun bir sorunun cevabı sembolik bir şekilde rüyanda sana gösterilir. Ama burada çok önemli bir sır var. Her rüya herkese anlatılmaz.
Peygamberimiz, rüyanın ancak bir alime veya seni seven samimi bir dosta anlatılmasını tavsiye eder. Çünkü rüya, tabir edildiği şekle bürünebilir. Senin o özel manevi rüyan haset birine anlatıldığında değerini yitirir. Bu, Rabbinle senin aranda özel bir sırdır. O sırrı koru ve son kanal. En güçlüsü, dua. Ama bildiğin gibi değil. Dua, sadece Allah'tan bir şeyler istediğimiz bir monolog, bir istek listesi değildir. Dua, bir diyalogtur. Karşılıklı bir konuşmadır. Sen ellerini açtığında, aslında konuşmayı başlatan taraf olursun. Ve en etkili dua, kelimelerin bittiği yerde başlar. Sadece halini arz etmektir. Ya Rabbi, halimi görüyorsun, gücüm kalmadı, sen yardım et, sen bir yol göster. Bu cümleler, en süslü kelimelerden daha makbuldür. Çünkü içinde tam bir acziyet ve tam bir teslimiyet barındırır. Sen bu duayı ettiğinde sadece bekle ve dinle. Duanın hemen ardından kalbine gelen o his, o ferahlama, o merak etme, hallolacak hissi. İşte o, Rabbinin sana cevabıdır. O, senin duana icabet ettiğinin işaretidir. Ve bu baş başa konuşma için en özel zaman dilimi, teheccüd vaktidir. Gecenin üçte ikisi geçtiğinde, herkes uyurken, sen Rabbinin huzuruna durduğunda, o sessizlikte yapılan dua, doğrudan arşa yükselir. O vakit, yeryüzünün ve gökyüzünün birleştiği, duaların geri çevrilmediği mübarek bir vakittir. Yalnızlığını en çok o vakitte bir nimete çevirebilirsin. Artık yalnızlığının bir davet olduğunu biliyorsun ve Rabbinin seninle hangi kanallardan konuştuğunu öğrendin. Peki, bu ilahi davetin ve bu baş başa kalmanın, yani bu halvetin hakkını nasıl verirsin? İşte bu özel dönemi bir yükseliş merdivenine çevirmenin dört adımı. Bunlar, bu dönemin sırlarıdır. Bu özel halin, Rabbinle senin aranda bir sırdır. Yaşadığın o manevi anları, gördüğün o güzel rüyayı, kalbine doğan o ilhamı hemen herkese anlatma. Anlatma. Çünkü maneviyat, paylaştıkça dağılabilen hassas bir enerjidir. Tıpkı avucundaki bir kelebek gibi herkese göstermeye çalışırsan ürküp kaçabilir. Bu sırrı kalbinde sakla. Bu, Rabbinle arandaki bağı güçlendirir ve seni daha özel hissettirir. Bu sessizliği, gürültüden arınmış bu zamanı, kendini dinlemek için bir fırsat bil. Elinde bir ayna, kendine bak. Ama dışına değil, içine. Ve sor, Ben nerede hata yaptım? Hangi günahım, hangi gafletim beni bu hale getirdi? Kimi veya neyi Allah'ın önüne koydum da Allah o şeyi elimden alarak beni kendisine çevirdi? Benim neyi değiştirmem gerekiyor? Bu sorular acı verebilir. Ama şifa her zaman teşhisle başlar. Bu yalnızlık, senin kendi röntgenini çekmen için eşsiz bir fırsattır. İnsanı en çok yoran şey, kontrol etme çabasıdır. Artık bırak. İnsanlardan bir beklentin kalmadığı bu noktada, tek umudunu, tek beklentini Allah'a bağla. Devenin ipini tamamen bırakmak değil bu. Elinden geleni yaptıktan sonra, ipin ucunu kainatın sahibine teslim etmektir. Ya Rabbi, ben elimden geleni yaptım. Bundan sonrası sende. Benim için en hayırlısı neyse onu eyle. Bu cümle, omuzlarındaki tonlarca yükü alır. Bu, insanlardan umudu kesip, sadece Allah'a dayanmanın getirdiği o tarifsiz özgürlüktür. Bu, belki de en zoru gibi görünebilir ama en dönüştürücü olanıdır. Sadece sahip oldukların için değil, bizzat bu yalnızlık halin için şükretmek. Ellerini açıp, Ya Rabbi, beni o sahte kalabalıkların gürültüsünden, o boş meşguliyetlerden, o riyakar yüzlerden kurtarıp, sadece senin duyabileceğin bu sessiz ve kutsal huzuruna kabul ettiğin için, sana şükürler olsun diyebilmek, işte bu şükür, musibeti nimete çeviren sihirli anahtardır. Çünkü sen, Allah'ın sana verdiği bu özel vakte şükrettiğinde, Allah o vaktin bereketini ve feyzini daha da artıracaktır. Gördüğün gibi, yaşadığın bu yalnızlık, bir son değil, yepyeni bir başlangıç. Bir terk ediliş değil, Rabbin tarafından en özel şekilde kabul ediliş. O, seni gürültüden, sahtelikten, yalanlardan arındırıp, sadece kendi sesini duyabileceğin sessiz ve kutsal bir mekana çağırdı. Bu davetiye çok kıymetli. Unutma, kalabalıklar içinde onu unutanlardan olmaktansa, yalnızlığında onu bulanlardan olmak ne büyük bir lütuftur. Bu senin Hiran, senin Tur Dağın, senin Yusuf'un kuyusudur. Ama sonunda seni zafere ulaştıracak olan da yine O'dur. Eğer bu yaklaşık iki saatlik yolculukta kalbine bir kelime bile dokunduysa, kendini bir an bile daha az yalnız hissettiysen, şimdi sıra sende. Yorumlara büyük bir samimiyetle, "Ya Rab, davetini kabul ettim" yazarak bu manevi yolculuğa ilk adımını at. Birbirimizin yorumlarına amin diyerek dua halkamızı genişletelim. Belki de senin duan, şu an bu videoyu izleyen ve umudunu yitirmek üzere olan başka bir kardeşimize ulaşır, onun kalbine bir umut ışığı olur.
Bu manevi yolda yalnız yürümemek, birbirimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutma. Şimdi, senin için, benim için, bu videoyu izleyen her bir kalp için dua edelim. Ya Rabbi, yalnızlarımızın yoldaşı, çaresizlerimizin çaresi sensin. Bizi insanlara muhtaç eyleme, bizi kalabalıklar içinde yalnız bırakma. Ama eğer yalnızlığımızı bizim için bir hayra, bir yükselişe, seninle baş başa kalacağımız bir nimete dönüştürdüysen, bu halvetin hakkını vermeyi, senin o zarif sesini duymayı, seninle konuşmanın o eşsiz lezzetine varmayı bizlere nasip eyle. Kalplerimize sarsılmaz bir sekinet indir. Yalnızlığımızı en sadık dostumuz olan seninle doldur. Amin. Allah'a emanet olun.